Merhaba arkadaşlar. Bugün basketbol arena oynayacağız. İnşallah kapatmamışımdır şeyimi. Siz de oynarsanız Play Store'unuza basketbol arena yazın. Evet arkadaşlar. Günlük 25 elmas gelmiş. Arkadaşlar bana şu, ben buna Ender karakter diyorum. Bunlar pro yazıyor bunda. Tabi siz kafa topu 2'yi biliyorsunuzdur inşallah. İnşallah biliyorsunuzdur. Masomo. Masomo Gaming şeyinden bir şey. Play Store'a Masomo Gaming yazın. Yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sandık açıyoruz. Kara. Yeni bir şey gelmiştir, gelmemiş. Arkadaşlar. Durun. Ben oradan en çok büyük kafayı. Evet. Sandık geldi. Sezon sandığı da neymiş? Hadi bir daha açıyoruz arkadaşlar. Çıktı çıkmadı. Evet arkadaşlar, alamadık daha bunu. O sonra güç sandığı geliyor. Hadi oynaya basalım. Hani evet arkadaşlar, rakibimizi bulduk. Şimdi basketbolda bakalım kim yenecek. Tabi bir maç yapacağım. Şarjım çok değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar attım. Attım. Atamadım arkadaşlar. Adam bana ters yön salladı. Şimdi de bakın arkadaşlar, zor rakipler var. Arkadaşlar ben de ona yapayım.
Arkadaşlar görünmezlik süper gücünü boşuna kullandım. Arkadaşlar adam bize basket yedirdi. Ben de ona yedirdim. Of ya, ne çok güç, çok proyum ya. Of. Bir daha. Aa, bu sefer değil. Arkadaşlar Mike'la oynuyorum. Mike çok iyi de değil. Sizin de haberiniz olsun. Mike da çok iyi değil. Bu iyi arkadaşlar. Bu sıradan. Bu çaylak karakter sıradan diyorum ben arkadaşlar. Çaylak yazıyor oyunda bunda. Çaylak yazıyor. Hiç güzel değil çay. Bak bak bak. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bana güvenin. Yenemiyorum. Yenemiyorum arkadaşlar. Yenemiyorum. Yenemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kazandım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.